Günaydın herkese.
Günaydın yakışıklı oğlum benim.
Ne yaptın anne? Hallettin mi çikolata işini?
Akşama hazır olacak. Merak etme, hiçbir eksiğimiz yok.
Güzel. Akşam sekizde orada olacağız. Ona göre ayarlayın kendinizi, geç kalmayalım.
Tamam anneciğim. Şu saçma tavrından vazgeç artık. Üzülme. Arzu'ya yakın olacak başka bir yol bulursun.
Bunun Arzu'yla hiçbir alakası yok.
Umurumda değil. Ben sadece oğlumun mutluluğunu istiyorum. Selim ne istiyorsa o olacak. Sakın karşı çıkmaya kalkma. Bu gece o yüzükler takılacak. Ve sen de her baba gibi oğlunun yanında olacaksın. Yüzünde mutlu bir ifadeyle.
Aptalsın. Sen aptalsın. Hiçbir şeyden haberin yok. Bunun Arzu'yla, Selim'le ya da Cennet'le alakası yok.
Neyle alakası var o zaman Cengiz? He? Söyle. Benim bilmediğim ne var? Bir şey söyleyemediğine göre bir sorun da yok demektir. Selim'i duydun. Akşam sekizde orada olunacak.
Kahretsin.
Selim. Keşke, keşke ben de senin gibi sevdiğim insana kavuşabilseydim. Biliyorum, bana kızgınsın. Çok da haklısın. Mahir evli, kızı var. Ama ben, ben onu sevdim. Yani insan kalbine söz geçiremiyor ki. Yani keşke yapabilse. Benim tek suçum Mahir'e güvenmek ve onu sevmekti. Ne olur bu konuyla ilgili artık beni suçlama. Lütfen sırt çevirme bana. Biz yıllarca birbirimizin en yakın arkadaşı olduk. Her şeyimizi konuştuk. Ben, ben sevdim ve kullanıldım. Ve inan bana, bunun acısını her gün çok fazlasıyla yaşıyorum.
Hala. O insanlar senin sevgini benim vicdanımı kullandı. Ama artık canımızı yakamayacaklar, merak etme. Gel.
<laughs> Yani şimdi biz barıştık mı?
Barıştık.
O zaman bunu rahatlıkla yapabilirim. Saçların çok güzel olmuş.
Ya dur hala, dur, dur.
Yine ortalığı yakıyorsun. <laughs> Akşam ne giyeceksin? Daha takımı göstermedin bana.